Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şeftali reçeli yapacağız. Tarifimiz için 1 kilo 250 gram şeftali, toz şeker ve limon tuzu kullanacağız. Öncelikle şeftalilerimizi yıkıyoruz. Belirtmek isterim ki şeftalilerimiz sert kıvamda. Şeftalilerin kabuklarını soyarak tarifimize başlayalım. Kabukları soyulmuş meyvemizi dilimlere ayıralım. Üzerine 5 su bardağı toz şekerini ekleyelim. Ağzını kapatalım ve bir gece bekletelim. Bekletme işini oda sıcaklığında yapıyoruz. Evet sevgili dostlar, sabahki halini göstermek istiyorum. Görüldüğü gibi şeker oldukça güzel erimiş. Şimdi kaynatmaya başlayabiliriz. Ocağımın altını açtım. Bir kahve fincanı soğuk suyumu ekledim. 3 tane limon tuzumu ekledim ve kaynatmaya başlıyorum. Fokur fokur kaynamaya başladıktan sonra 35 dakika kısık ateşte pişirelim. Hazırladığımız reçelden 1 litrelik kavanoz ve bir kahvaltı kabı doldu. Bizler çok beğendik, afiyetle yedik. Hepinize afiyetler olsun, şifa olsun.